Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız. Kayıtta ilgili sıkıntı olmazsa sevinirim. Hadi. Başlattım. Kaydı şöyle hareket ettiğimde şey oluyor biraz. Oluyor. Evet. Eğil. Güzel. Eğil. Güzel. Tamam. Zıpla. Oyna. Ya hay senin ben. Oyna ha. Aferin. Lan sen kimsin lan bana istiyorsun? Bir daha koyayım kafanı. Kafayı. Kapı koyayım sana. Ay oradan gidebilirdim evet. Şuradan gidip çok güzel oyun bu arada diyeceğim de yani.
Onu demirəm, deyim bir parçanı yesin.
Bakın ha. Bir kere konuşacağım. Ay bu bir oyuna benziyor ama bilenler bilir.
Şimdi mən deyirəm.
Başardın şimdi koyuyor çık. Çıkıyorum ben bunu.
Orada sana yiyəm.
Ama ne?
Hə, bir küçü var deyirəm. Deyirəm mən bayaq durmadım da.
Al şunu. Hadi zıpla, zıpla, zıpla.
Belə nə elə yeyəcək, belə yeyəcək.
Haydi.
Zaten onu yapır.
Sonra başka oynamıştım biliyorsunuz o videoda zaten kanalımda bulabilirsiniz.
Bir parçası yiyirəm.
O farklı bir oyun gibi düşünün.
Elə bana yazdı, bir verdi.
Ha. Ha. Ha, tamam.
O küçük telefonda
Siz yarıştırmışsınız, yalvarırım.
5 tane saçka var, 5 tane.
Ha.
O yandı, 5 tane saçka var. Onun bir parçasını sen ye, bir parçasını mama yesin. Ben sabah
Sağ ol. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ya. Teyzemi koştum bir. Dokun. Şimdi buna dokunduk. Oğlum. Ya yok bu eskisi daha güzel ama neyse ya. Git. Cesur şunu. Tıkladım güzel. Şimdi çekil çekil çekil. Evet tamam işte. Hemen oynayayım da zaten bir edittir falan da belki atacağım YouTube'a. 2 dakika. 2 dakika 4 dakika zaten. Okey anladım. Okey, her şeyi biliyorum evet. Ne oldu yine ya? Anladım yok gerek yok. Tamam hadi şimdi başla. Başla oyunu. Aha tam yaşadı şu olsun uç. Vay anasını uçağa bak sen güzel uçuyor ha. Uç haydi haydi. Heyecana geleceksiniz lan bu oyunu izlerken. Eminim bak şimdi çok güzel hızlı yerler olacak o zaman heyecana gelirsiniz. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Grafik ay ananı. Neyse işte grafik ay aman bir şeyler diyor işte anladınız siz. Uuu. Aran. Polis ne bileyim peşine takılıyor. Hayda. İki elmas var vermiş. İki elmasımız güzel. Ama istemiyorum o. Buradan başladık değil mi? Şuraya tıkla.
Bay bay. Bay git. Ha, bir tane kazandık. Evet, güzel. Güzel çıktım. Hı. Şöyle. Şöyle. Aman ananı. Ananı bacını. Ya ben şuradan gidemiyorum. Ya korkuyorum düşeceğim diye. Evet, gideceğim. Bu sefer de galiba. Elmas çıkışa gideceğim. Söz veriyorum. Sözümü tutarım arkadaşlar. Bilen bilir. Neyse kaykaylıydım. Yapmadım. Güzel. Güzel güzel Allah. Heh. Ya yandım yine ya. Ver lan ver. 4 elmas veriyorum lan. Elmas basıyorum. Bundan sonra elmas vereceğim. Söz veriyorum. Oğlum şimdi farklı bir boyuta geçtik. Daha bu boyutu kavrayamadan başka bir boyuta geçtik. Bir gözüm kayıtta. Kayıt kayıt kayıt. Bak kayıtı tam güzel olmuş. Kayıtı tamam, güzel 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 güzel. Harika, evet, süper süper süper. Harika gidiyoruz, evet. Ananı bacı ben seni. Evet arkadaşlar, devam için kanalıma like atmayı sizi çok seviyorum. Sonraki kadar selametle kalın. Sizi seviyorum. Bay bay, Allah'a emanetsiniz. Haydi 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 haydi. Ay kapattım.